Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzeller güzeli Ebru Şahin'den olacak. Basketbol sahasında sevgilisi Cedi Osman'ı izlemeye gitmiş Ebru Şahin'in mutlu paylaşımları, birbirinden güzel kareleri sizler için geliyor. Ebru Şahin'den gelen yeni fotoları video haline toplayarak sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.